Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, sizler şimdi niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Ben de ona göre bakayım. Evet, şöyle. Oo, içinde bir büyük bir boşluk var. Anladın mı? Sanki bir şeyleri çok fazlasıyla içinde, yüreğinde taşıyorsun. Bu senin kalbine, yüreğine böyle bir soğukluk vermiş gibi ama burada da şunu söyleyeyim. Böyle taşıdığın yüklerle ilgili bir hafifleme olacak. Bir hafiflemen var. Yani sabırla beklediğin bazı şeylerde de belki olduğunu gördüğün için bir hafifleme olacak. O şekilde söyleyeyim ama geciken bir şeyler varsa hayatında bunlar da düzene ve yoluna girecek. Bir yere gidiyorsun ya da gittin ama gitmiş gibi gördüm. Orada beklemişsin ama bir şey, bir konuyu, bir gündemi halletmek için ama onu evet halletmiş misin? Evet halletmişsin ama hane içinde biriyle arka arkaya gelmişsin, sırt sırta gelmişsin. Yani burada sanki sen varsın da o yok gibi, gölge gibi duruyor senin hayatında, hane içinde. Bilemiyorum, belki de hane içinde birini gölge gibi gördüm. Yani orada ama yok gibi de diyebilirim. Evet, şimdi bir kişiyle iletişime giriyorsun. Yeni bir iletişim oluyor. Yani bu yeni biri diyorum, yeni gireceğin iletişim için. Belki eskiden gelen, belki bir ilişki bitiyordu, tekrardan yeniden başlayacak. Bunun gibi olabilir ama yeni bir tanışma, yeni bir aşkla ilgili güzellik olabilir. O şekilde gösteriyor çünkü. Bekar olanlar için evet güzel, yeni ani bir tanışma olabilir. Ama evli olanlar için de bazı sorunları halledip ya da bir sıkıntı yaşıyorsundur, bir ayrılık yaşıyorsundur. Bunların tekrar aynı masaya oturmaları mümkün diyebilirim sana. O şekilde görünüyor. Birine karşı böyle güven duygusunu kaybetmişsin. Yelpaze var çünkü. Yani ne söylese buradan geliyor, buradan gidiyor diyorsun. Ona güvenini kaybetmişsin ama bu insan sana yakın görünen bir insan gibi. Yani bunun hangi yüzü var, hangi yüzü belli değil diyorsun ve birini çok destekliyorsun. Yani yeter ki o yükselsin, işte ben onun arkasındayım, ben her zaman onun yanındayım. Böyle öyle bir desteğin var ki o kişiye karşı ama bu kişinin de sanki sana karşı hali, tavrı, düşünceleri değişmiş, anladın mı? Arkasını döndüğünde belki bir tek seni gördüğü içindir. Bu şekilde olabilir. Yani hani güvendiği dağlara kar yağmış, Şimdi seni gördüğü için kadrini kıymetini anlamış serüveni de olabilir sevgili arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet, iki kişi ayrı ayrı yollardan gelip bir noktada buluşacak. Bir plan yapılıyor ve temiz, güzel, yani ayrı ayrı noktalardan gelip buluşulacak bir kavuşma var. Ya da bir ne bileyim bir planınız vardır, bunu uygulayacaksınız ama yüzler güldüğü için bu bereketli bir kavuşma ve buluşma olabilir. Evet, maddiyatla ilgili bak şurada iki tane ayrı yerde duruyor karşı karşıya. Maddiyatla ilgili bir sıkıntınız varsa bunun ferahlayacağım ya da gelecek olan bir paranın hane içine gireceğini söyleyebilirim. Çünkü burada iki tane ayrı ayrı geldiğine göre o haneyi ya da senin cebini ferahlatacak bir para bu sevgili dostlarım, öyle söyleyeyim. Ama sen çok fazla göze geliyorsun. Çok fazla nazar şeyleri gördüm. Çok aşırı göze geldiğim bir durum var. Bilmiyorum ama kendini bol bol oku derim. Çünkü nazar çok fazla burada arkadaşım, o şekilde söyleyeyim. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şimdi bak birbirini tetikleyen olaylar yaşayacaksın. Birbirini tetikleyen olaylar, birbirine bağlı olaylar yaşayacaksın. Ama bu olaylar, yaşadığın olaylar seni birbirine bağlama. Daha önce emek verdiğin iyi bir şey olabilir arkadaşım. Çünkü burada aralıklar var, nefes aldığın durum var. O şekilde gözüküyor. Evet, şimdi hanene, yuvana gerçekten böyle çiçek açıyor. Yani bir hanede bir huzursuzluk varsa orada çiçeklerin, güllerin açtığını görebileceksin. Bir anlaşma, bir imza gibi de bir şey var. Sanki birine bir şey mi yaptırıyorsun ya da bir işe gireceksin ya da bir yer açacaksın. Bilmiyorum, bir daha önce yarım bıraktığın bir şeyi mi tekrarlayacaksın, meslek gibi, sanat gibi. Bunun gibi böyle bir evrak, bir kağıt, bir imza işleri var diyebilirim. Ve burada bir bebek var. Çok özlediğim biriyle ilgili müjdeli bir haber alacaksın. Bebek müjdeyi söyler bana çünkü bir müjdeli haber alacaksın. Güzel bir haber olacak senin için. Olmaz dediğin bir şey olacak. Evet, şimdi uzaktan bile bana dili yetiyor, haneme dili yetiyor dediğim biriyle ilgili artık o dilini kısacak. Çünkü seninle baş edemeyecek. Anladın mı? Çünkü sen doğrulardan yanasın. Hani senin bir yalanını ya da senin bir kusurunu bulsalar var ya, seni böyle alt üst ederler, rezil ederler. Ama sen doğru olduğun için onu yapamıyorlar. Yoksa burada uzaktan bile dilleri yeten insanlar seni alt üst etmeye çalışabilirler ama güçleri yetmeyecek. Onu söyleyeyim ve yetmiyor da arkadaşım.
Evet, şimdi birinin bir haberini alacaksın. Bu hane dışından bir haber ama bu haber seni şöyle söyleyeyim. Hani ne oh de ne vah de derim ya, öyle. Sanki böyle hani ben olsam öyle yapmazdım, ben olsam böyle yapmazdım ya da bilmem benim gelinim böyle değil, benim çocuğum gibi gibi konuşan insanların ya da insanın diyeyim, bir insan gördüm çünkü. Burada diyorum ya, onunla ilgili bazı haberler alacaksın ama ne oh de ne vah de. Hani böyle kınadığı başına gelir derler ya, kınadığı başına gelen bir insanı duyacaksın. Evet, şimdi bakalım. Dileğini dile. 3 tane konuşan kartımdan, bir tane de melek kartımdan çekmek istiyorum. Evet, şimdi bakalım. Melek kartı için de ayrı bir dilek dileyin sevgili arkadaşım. Evet. Şimdi bakalım ilk kartımız. Koşulsuz gerçek aşk diyor. Eğer kalbin boşsa gerçek güzel bir aşkla karşı karşıya kalacaksın. Eğer kalbin doluysa da hem seviyorsun hem seviliyorsun. Sorunlar olabilir ama bu sorunlar hallolacak diyor. Evet, şimdi çiçekler, armağanlar. Daha iyi bir zaman geçirecekmişsin. Yani kendi bahçeni kendin oluşturacağım diyor. Güzel zamanlar geçireceksin. Gerçek dostlukları göreceksin. Kendine özgüvenin daha da artacak. Yaşam enerjin artacakmış ve sosyalleşeceğin bir şey olacak diyor. Evet, coşku. Yani hayatında gerçekten güzel şeyler olacak. Gerisi de gelecek diyor. Aşkla, parayla, mutlulukla, bilmiyorum istediğin bir şeyle ilgili bereketler uçarak sana geliyor diyor. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hoşçakalın.